Kahramanmaraş'ta meydana gelen yedi nokta yedilik depremde en çok etkilenen illerden olan Hatay'da teknik direktör Volkan Demirel çığlık çığlığa yardım istedi. Demirel gözyaşları içinde insanlara ulaşamıyoruz, kendi imkanlarımızla fazla bir şey yapamıyoruz. Herkes perişan, herkes can çekişiyor. Allah rızası için yardım edin dedi.
Lütfen yardım. Yardım. Ne kadar imkan varsa hepsini göndermenizi istiyorum lütfen. Çevre iller de aynı şekilde, sadece Hatay, Ant- antakya değil. Lütfen. Rica ediyorum lütfen. Lütfen. Allah rızası için burada insanlar çok kötü. Allah rızası için.
Demirel'in ardından eşi Zeynep Demirel de bölgedeki son durumu aktardı ve bu şekilde yardım istedi.
Merhaba, burada durumlar çok kötü. Ee, arkadaşlarımız enkaz altından çıktılar. Ee, hala enkaz altında olan tanıdıklarımız, arkadaşlarımız var. Ee, Hatay geneli felaket vaziyette ve yeterli, zaten hastaneler yıkıldı. Ee, yeterli e, ambulans vesaire e, hiçbir şey yok, yeterli yardım da yok. Ee, bir an önce yardım gelmesi lazım buraya. Çok kötü çünkü her şey. Lütfen e, yani bir şey yapın, lütfen bir şey yapılması lazım. Çok kötü buralar.